Günün sonunda bu sonucu kabul etmemiz gerekiyor. İstanbul'a bir puanla dönüyoruz. Bu maçı kazanabilirdik de ama kaybedebilirdik de. 3 tane girmiş olduğumuz net pozisyon vardı. Bir tanesi Yusef'in ilk yarıda girmiş olduğu pozisyondu. Diğeri Archie'nin yapmış olduğu ortada, Fred'in yapmış olduğu vuruşu, en sonuncusu da Duran'ın girmiş olduğu pozisyondu. Bugün eğer bir gol atsaydık bu maçı kazanırdık ama golü atamıyorsak da bu sonucu kabul etmemiz gerekiyor. Maçın değerlendirmesine gelecek olursak sahada büyük bir mücadele vardı. Pilsen'e karşı, Viktoria Plzen'e karşı oynamak kolay değil çünkü fiziksel olarak güçlü bir takım, ikinci topları kazanan bir takım, forvetlerine dikine uzun toplar oynayan bir takım. Bu şekilde toplar attığınız zaman, dikine uzun toplar attığınız zaman geride oyun kurulumunda hata yapmıyorsunuz. Aynı zamanda pozisyon üretmek için de çok etkili bir yöntem oluyor. Bugün kornerlerde, taç atışlarında, frikiklerinde ceza sahamıza gelen topları iyi savunduk ki bu bizim için de bu konularda Zagreb maçında mesela sıkıntılar yaşamıştık. Süper Lig'deki bazı maçlarda da sıkıntılar yaşamıştık. Dolayısıyla bizim için bu anlamda ileriye atılmış bir adım diyebiliriz.